Evet. Şöyle alalım. Ekranda da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, yirmi birinci soru. Parçada bahsedilen kavram aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kulun iradi fiillerinin herhangi bir tesir olmadan neden sonuç ilişkisiyle birbirini meydana getirdiği esasına dayanan mutezili görüştür. Örneğin taşın atılması vasıtasız fiil, taşın hedefe ulaşması ve ortaya çıkan ölüm vasıtalı bir fiildir. Arkadaşlar bu kavramı neyle ifade ediyoruz biz? Tevlit ve tevellüt ile ifade ediyoruz arkadaşlar. Neydi? Yani kısaca tevlit meydana getirmek, bir şeyi başka bir şeyden elde etmek manasına gelir. Aynı zamanda bu yolla bir fiilin meydana gelmesine veya bir neticenin doğmasına denir. Mesela e, arabayı süren bir kişinin kazara işte bir kişiyi öldürmesi de mesela e, arabanın sürülmesi ve bunun sonucunda olan bir ölüm vesaire. Bu da arkadaşlar tevlit tevellüde örnek verebiliriz. Şimdi cevher ve araz var. Arkadaşlar cevher ve araz nedir? Yani cevher var olmak için bir sebebe ihtiyaç olmayan, yani kendisinden olan, değişmez özü olan. Şimdi her şeyin bir değişmez özü, biz bir de sürekli değişime uğrayan dış kısmı vardır. Bunların birincisine cevher, ikincisine araz diyoruz. Yani değişmeyen özüne cevher, değişen kısm, kısmına da, yani dış kısmı yenilenen kısmına da arkadaşlar başka şeylere var olmak için başka şeylere ihtiyaç duyan biz ne diyoruz arkadaşlar? Araz diyoruz. Şimdi kelamcılar Allah alem ilişkisini izah etmek adına oluşturdukları kozmolojiyi arkadaşlar cevher araz kavramları üzerinden ele almışlardır. Bu da bizim için önemli bir kavram. Şimdi teceddüdü emsal, bu da nedir arkadaşlar? Teceddüdü emsal benzerlerin aynı nitelikteki cevher ve arazların yenilenmesi, ard arda devam etmesi. Arkadaşlar kısaca teceddüdü emsal, cevher ve arazların yenilenmesi, bunların ard arda devam etmesidir. Peki ahval nedir arkadaşlar? Ahval da Allah'ın sıfatları ve ontolojik delillerle ilgilidir. Yani varlık ve yokluk arasında bir haldir. Mesela cevhere çok yakından bağlı bulunan, ondan ayrı olarak var olamayan, kendi başına bir gerçekliği, gerçekliği bulunmayan ve cevherin varoluş biçimi demektir. Yani bunlar arasında ikisinin, cevher ve arazın, yani bunların dışında üçüncü bir e, durum olarak ortaya çıkıyor ahval arkadaşlar. Tafra teorisi. Şimdi tafra teorisi deyince
Kimin teorisi hocam?
efendim Hocam bir
Ahval kimin teorisi?
şöyle ahval e, cevher ve arazın dışında, şöyle cevher ve arazın dışında üçüncü bir hal olarak bulunan kişi, yani bulunan bir durumdur. E, onu öne süren bir kişi vardı ama şu an aklıma gelmedi. Hocalardan biri eğer şey yaparsa e, durumada yazabilir. Arkadaşlar yani şey olarak yazabilir. Evet, Haşim'di. Evet, şimdi aklıma geldi. Ama mesela arkadaşlar tafra deyince, yani tafra teorisi deyince arkadaşlar bizim aklımıza gelen bir isim var. Kimdir? Nazzam'dır arkadaşlar, değil mi? Nazzam nedir? Haşim el-Cübbai, aynen öyle arkadaşlar. Ahval deyince aklımıza gelen isim. Tafra teorisi deyince arkadaşlar aklımıza Nazzam gelecek. Yani Nazzam neye mensuptu? Mutezile'ye mensup e, alimdi arkadaşlar. Ne demek yani tafra teorisi? Hareketin varlığı demektir. Yani hareketin varlığı kabul edilmesi durumunda sonsuz bir mesafenin kat edilmesi gerektiğini, bunun da mümkün görülmediğini ileri sürer. Ama mesela Nazzam işte sürekli yaratmanın yanı sıra işte mucizelerin imkanını kanıtlamak ve ahlak alanında insanın sıçrama yapması gerektiğine dikkat çeker. Yani mesela üç tane durum vardır. Mesela A, B, C durumları vardır mesela. Bir kişi der ki sıçrama yaparak A şıkkından, yani A'dan B'ye değil de A'ya, A'dan C'ye sıçrayabilir ahlak alanında diye kabul eder arkadaşlar Nazzam. Ee, ama mesela bunu kelamcıların çoğu kabul etmez. Yani e, kişinin işte A noktasından C noktasına gidecekse ilk başta B'ye uğraması gerektiği, ondan sonra C'ye, yani sıçramayı kabul etmez. Ama Nazzam arkadaşlar kabul eder. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar burada ne olacak? Şöyle yirmi bire baktığımız zaman tevili tevellüt, yani C şıkkı olacak. Evet, gelelim arkadaşlar yirmi ikiye. Şöyle şu tarafa alayım. Diyor ki arkadaşlar Abbasiler döneminde bilgileri verilen dönem aşağıdakilerden hangisidir? Fıkhın altın çağı, yani tedvin dönemi olarak bilinir. Ekolleşmelerle yeni mezhepler ortaya çıkmaya başlamıştır. Mezheplere ait temel kaynak eserler yazılmıştır. Arkadaşlar biz bunun döneme ne diyeceğiz? Müçtehit imamlar dönemi diyeceğiz. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Evet, yirmi üçe bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde böyle bir durumdan söz edilebilir diyor arkadaşlar. Bakalım. Kur'an ve sünnette her iki nevi delil mevcuttur. Bir ayet veya hadis bir yönden kati, diğer yönden zanni delalete sahip olabilir. Şimdi kati ve zanni ne demek? Arkadaşlar şer'i deliller hükme delaletinin kuvvetine göre kat'i veya zanni şekilde ayrılır. Mesela kendisinden şer'i bir hükmün açıkça anlaşıldığı ve başka türlü anlaşılmasının doğru olmayacağı, mesela işte namaz kılınız, zekat veriniz, bunlar kat'i delillerdir. Yani ne olduğu herkes tarafından anlaşılabilir. Ama zanni delil kendisinden e, yani ne istendiği tam açıkça belli olmayan. Mesela buna Kevser suresinde örnek verebiliriz değil mi? İşte Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Burada mesela kurban kes E, alimler arasında tartışmadır. Hazreti Peygamber'in kendisi mi kesecektir yoksa ümmeti mi de kesecektir? Mesela Hanefilere göre nedir? Bu zanni bir delildir arkadaşlar. Ona bu şekilde örnek verebiliriz. E, cevabımız burada arkadaşlar haberi vahid olacak. Tamam, cevabımız A şıkkı. Mütevatir hadisleri zaten biliyoruz. Meşhur hadisler, vacip hükümler, e, mütevatir rivayetler. Yani mütevatir hadisler yalan üzere birleşmeleri e, mümkün olmayan kalabalık bir topluluğun nedir arkadaşlar? E, kendisi gibi başka bir topluluğa e, nedir arkadaşlar? Aktarmasıdır diyebiliriz. Evet, yirmi dört.
Ufuk hocam burada bir şey söyleyebilir miyim? Bu soru bence yanlış.
Niye yanlış hocam?
Hocam şimdi biraz önce anlattığınız delaleti, bu soru şöyle olma. Hanefi mezhebine göre mi? Şafii mezhebine göre mi? Kime göre olduğu belli edilmesi lazımdı.
Hocam sorular sorulduğu zaman sorular
Haberi va vacip hükümler de zanni delile göre değil mi?
Hocam sorular sorulduğu zaman genellikle Hanefi mezhebine göre sorulur. Eğer özellikle belirtiyorsa Şafii mezhebine göre nedir, Maliki, Hanbeli mezhebine göre nedir diyorsa o zaman sorularda mezheplere göre ayrım yapacağız. Ama eğer
O zaman bu Hanefi mezhebine göre ise vacip hükümler olması lazım hocam. Çünkü delaleti kat'i, subuti, zanni olduğu zaman vacip hükümler giriyor.
tamam. Hocam şimdi bak, haberi vahid ne demek? Haberi vahid mütevatir derecesine ulaşmayan haber demektir. Mütevatir derecesine ulaşmayan haber demektir. O da mesela nedir? İşte kati ve zanni aklımıza gelecek. Kati deliller herkes tarafından anlaşılan, zanni delil ise e, hükmü açıkça anlaşılmayan. Mesela kurban kesmekle alakalı hükmü burada verdik arkadaşlar.
Kurban kesmek vacip değil mi hocam? Kurban kesmek.
Tamam işte onu söylüyorum. İşte zanni bir delil o. Zanni bir delil olduğu için vacip. Eğer kat'i bir delil olsaydı farz olurdu o zaman. Tamam mı hocam? Evet, yirmi dört. Parçada bahsedilen mezhep aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Nasların açık manalarına tutulup mezhep fikrine, sahabe kavlinin delil olmasına, kıyas, istihsan ve istislaha karşı çıkmışlardır. Rey karşıtlığının varlığını nihai noktayı temsil ederler. Şimdi burada nasların açık manasına, yani direkt ayetlerin zahiri manalarıyla amel edenleri soruyor arkadaşlar. Bu da nedir? İsmiyle zaten müsemma nedir? Zahiriye olacak arkadaşlar. Selefiye neydi? Selefiye de aynı şekilde mesela e, direkt ayeti olduğu gibi e, kabul eden ilk dönem ilk dönemde yaşayan ilk dönem alimleri veya ona mensup olanlar diyebiliriz. Mücessime arkadaşlar neydi? Mücessime de Allah'ı cisimleştirenler. Mesela Allah'ın işte mesela Kur'an-ı Kerim'de diyor ya Allah'ın eli yüzü, Allah'ın gerçekten de eli yüzü olduğuna inanan e, mücessime, Allah'ı cisimleştiren. Müşebbihe neydi arkadaşlar? Allah'ı yaratıklara veya yaratıkları Allah'a benzetme sonucu. Yani Allah'ı e, ne yapar? E, yaratıklara veya yarattıkları Allah'a benzetir arkadaşlar.
E, Zahiri'yi zaten söyledik. Zeydiye de arkadaşlar neydi? İşte Peygamber Efendimizin vefatından sonra devlet yönetiminin Hazreti Ali'ye ve onun soyundan gelenlere ait olduğu düşüncesi etrafında topla etrafında birleşen çeşitli grupların ortak adı. Zeydiye'nin beş esası var Mutezile gibi. Hepsi ortak. Mesela tevhid, adalet, vaat ve vaid, emir bil maruf, nehy anil münker. Bir de imamet var arkadaşlar. Tamam mı? İmameti eklerler. E, Mutezile gibi beş esası vardır. Ama el menzile beynel menzileteyni çıkartıp ne yapar arkadaşlar? İmameti ekliyorlar. Onu da söylemiş olalım. Zeydiye bizim için önemli. Evet, geldik yirmi beşe. İslam hukukunda bu gibi durumlar aşağıdaki istishab çeşitlerinden. Burayı ben düzeltmiştim ama tekrar bozulmuş. İstishab çeşitlerinden hangisi kapsamındadır diyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman nedir? Satıcının satılan maldaki ayıptan sorumlu tutulmaması, kişinin mevcut bir borçtan kurtulması. Bakın, mevcut bir borçtan kurtulması nedir? Yani kişinin borçlu veya suçlu olduğuna dair bir delil yoksa herkes nedir? Borçsuz ve suçsuz olduğu kabul edilir. Aksine bir hüküm veya delil bulunmadığı sürece suçsuz sayılmak. Bu da aynı şekilde biraz önce verdiğim örnekle bağlantılı. Bu da ne olacak arkadaşlar? E, beraati asliye olacak. Pardon. E, ha beraati asliye olacak. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Seddi zerai neydi arkadaşlar? Kötülüğe giden yolların kapatılması. Bir de fethi zerai var. O da iyiliğe giden yolların açılmasıydı arkadaşlar. Bu ruhsatı zaten biliyoruz. Burada bizim bilemeyeceğimiz belki ahvali şahsiye olabilir. Ahvali şahsiye arkadaşlar kişinin doğrudan şahsıyla ilgili hukuki haller. Tekrar ediyorum. Kişinin doğrudan şahsıyla ilgili hukuki haller anlamında bir terimdir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Evet, bizim kamera şurayı engelliyor.
Ses kapattım.
Şurası da engelliyor. Bu ne? Ha. Bir dakika, kamerayı çekemedim. Heh. Ne diyor burada arkadaşlar? Aşağıda verilen tanımların mükellef açısından karşılığı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet. Kişinin haklara ve sahip olabilme ve borçlar altına girebilme ehliyetidir. Temelini insanlık vasfı oluşturur. Yani doğan herkes bu, bu hakka sahiptir. Her insan hayatta olmakla hatta cenin bile bu vasfa sahiptir. Bunun karşılığı arkadaşlar ne olacak? Vücub ehliyeti olacak. Eda ehliyetine geldiğimiz zaman kıymetli arkadaşlar, eda nedir? Eda ehliyeti kişinin Allah'a karşı sorumlulukları ile insanlara karşı hak ve sorumluluklarını yerine getirmesine yeterli olup hukuken yani meşru fiil yapabilme yeteneğini ifade eder arkadaşlar. Vadi hükümler yani vazi hükümler de diyebiliriz buna. Nedir? Şari'in, şari'in yani hüküm koyucunun bir şeyi başka bir şey için sebep, şart veya mani kılmasıdır. Şimdi hemen onlara kısaca bakalım. Arkadaşlar şart nedir?
Şart, bir hukuki sonucun varlığı kendi varlığına bağlı olan ancak kendisinin varlığı onun varlığını zaruri kılmayan ve onun yapısından bir parça teşkil etmeyendir. Mesela namaz için abdest, nikah akdine sahih şarttır. Bunlar olmadan namaz ve nikah olmaz. Yani şahitler olmadan nikah olmaz, abdest olmadan namaz olmaz. Ancak bunlar namazın ve nikahın birer parçası olmadığı gibi namaz ve yani abdest ve şahit de namazı ve nikahı zorunlu kılmaz. Mani var. Manide en bildiğimiz örnek nedir arkadaşlar? Ee, işte kişi, kişi mirasçısını öldürürse mirasa sahip olamaz. Yani din ayrılığı ve mirasçısını öldürme mirasçı olmaya, işte hayız ve nifas halleri namazın farz olmasına manidir. Mani dediğimiz zaman bunu anlayacağız. Peki sebep var. Sebep nedir arkadaşlar? Mesela vakit namazın, Ramazan ayının girmesi orucun, malın nisap miktarına ulaşması zekatın sebebidir arkadaşlar. Evet. Ceza ehliyetini biliyoruz. Yani kişinin e, ceza sorumluluğunda olabilmesi anlamında bir terimdir arkadaşlar. Şöyle mesajlara da bakayım. Belki bir şey söyleyenler vardır. Evet, aynen öyle. Evet, Onur Hocam'ın dediği gibi zaten aynısını ben de açıkladım. Vücub ehliyeti kişinin e, nedir arkadaşlar? Borçlar altına girebilme durumudur. Evet. yirmi yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi abdesti bozan bir durum değildir? Evet. Ağız dolusu kusmak abdesti bozar. Namazda yanındaki şahısların duyabileceği şekilde sesli olarak kahkaha ile eğer gülüyorsa bu abdesti bozar. Ama eğer kişi kendi duyabileceği kadar gülüyorsa arkadaşlar bu nedir? Sadece namazı bozulur. Yanındakinin duyacağı kadar gülerse eğer abdesti bozulur. Mazereti olmadığı halde ayağa mesh giymek. Yani bu zaten e, düşünülemez. Kişi mazereti olsun veya olmasın mesh giyebilir. Böyle bir durumdan söz edemeyiz.
Sayın hocam bir şey sorabilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur hocam, hemen söyle.
Hocam B seçeneğinde sınavda namazda diye bir ibare yoktu, bilginiz olsun. Onu galiba şu an veyahut da daha sonra eklemişsiniz. Yanındaki şahısların e, diye devam ediyor B seçeneği. Namazda ibaresi yoktu.
Evet, biliyorum hocam. O çıkmış soruyu biliyorum. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun hatırlattığınız için. E, cinsi münasebet veya fahiş aşırı temas ve dokunma. Bu da abdesti bozar. Mazeret halinin sona ermesi. Kişi mazeret hali sona erdiren bayanlar için nedir arkadaşlar? Bu da abdesti bozan bir durumdur. Evet, yirmi sekize bakalım arkadaşlar. Ezan okunurken her cümle arasında biraz bekleme yapılır ve iki, ikinci cümlelerde ses biraz daha yükselir. Biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Teressül diyeceğiz. Teressül. Peki tahmid nedir? Tahmid namazda rükudan kalkarken hamd anlamı içeren duayı okumaktır. Yani Rabbena lekel hamd diyecek kadar beklemek ve o duayı, duayı okumaktır. Havkale var arkadaşlar.
Nedir mesela burada havkale? La havle ve la kuvvete illa billah cümlesinin kısaltılmış şeklidir. Tamam, tekrar ediyorum. Havkale la havle ve la kuvvete illa billah cümlesinin kısaltılmış şeklidir. E, mektube zaten mektup demektir. Teverrük de arkadaşlar namazda oturma şeklidir. Yani erkekler değil mi sağ ayağını diker sol ayağının üzerine oturur. Ama arkadaşlar kadınlar nedir? Ee, sol tarafa, sol oturak üzerine oturur ve iki ayağını sağ taraftan çıkarmasıdır teverrük arkadaşlar. Evet. yirmi dokuzdayız. Şunu biraz büyütebilir miyim? Biraz daha büyütelim. Ha, yirmi dokuz. Evet, aşağıdaki hangisi orucun vücub şartıdır diyor, diyor arkadaşlar. Vücub şartı vakit, yani Ramazan vaktin girmesi, Müslüman olmak, mukim olmak, cünüp olmamak, niyet etmek. Zaten bunu hiç bilmiyorsak bile sorunun üzerinde düşünerek gene yaparız. Mesela Müslüman olmak, mukim olmak, cünüp olmamak, niyet etmek, bunlar kişiyle alakalı olan bir durumlardır değil mi arkadaşlar? Ama vakit ne Ramazan? Vakit arkadaşlar nedir? Orucun vücub şartlarından bir tanesidir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar A şıkkı olacak. otuza bakalım. Hakiki nema bir malın gözle görülür artmasıdır. Hükmü takdiri nema ise bir malın bizzat kendisinde potansiyel olarak bulunan artma özelliğidir. Aşağıdaki hangisi hükmü nemadır? Yani e, bulunduğu yerde onun kıymet e, kıymetli olarak artmasıdır diyor arkadaşlar. Para ve altın bunlara örnek verebiliriz. Yani hükmü nema değil mi arkadaşlar? Kendisinde bizzat potansiyel olarak artma durumudur. Ama mesela gözle görülür olanlar toprak ürünleri gözle görülür bir şekilde arttığını görebiliriz. Ticaret malları aynı şekilde, hayvanlar doğru olarak arttığı zaman gözle görülür. Defineler ve madenler de aynı şekilde. Şimdi zekat oranlarına baktığımız zaman kıymet arkadaşlar toprak ürünlerinde biliyorsunuz eğer kişinin kendi emeği yoksa onda bir. Hani biz bunu nasıl kodlamıştık? Benim emeğim yok, o yüzden daha çok verebilirim. Değil mi? Daha çok verebilirim. Ama benim emeğim var. Ben daha çok emek sarf ettim. Çoktan az vereceğim. Yani yirmide bir. Eğer işte bakım, sulama ücretleri, işçi ücreti, gübre ücreti vesaire bunları veriyorsa yirmide bir arkadaşlar. E, altın, gümüş, işte ticaret malları vesaire bunları da biliyorsunuz kırkta bir, yani yüzde iki buçuk. Hayvanlarda nedir arkadaşlar? E, koyunlarda kırkta bir ama mesela inek, manda gibi olduğu zaman bunlar da otuzda bir. E, define ve madenlerde nedir arkadaşlar? Bunlar beşte bir, yani yüzde yirmi oranında verilir kıymetli arkadaşlar. Evet, ilk otuz soruyu e, bu şekilde çözdük. Kalan otuz soruyu da e, nedir arkadaşlar?
Azimet ve ruhsat. Hemen söyleyeyim hocam. Azimet nedir? Azimet kıymetli arkadaşlar e, Hanefiler için kullanılır değil mi? Azimet yani bir şeyi ilkten konan hükümle yapmasıdır. Yani mesela yolculukta e, namazları kısaltmak Hanefilere göre azimettir. Yani orada ruhsattan faydalanamaz. Onu nedir arkadaşlar? E, ne yapmak zorunda? Kısaltarak kılmak zorunda. Yani farzları iki olarak kılmak zorunda. Ama ruhsat nedir? Ruhsat dediğimiz zaman kıymetli arkadaşlar yani ondan faydalanabilir. Mesela Şafilerde namazları kısaltmak ruhsattır. Yani işte ister tam kılar, ister nedir arkadaşlar? Kısaltarak kılar. Buna da biz ruhsat diyoruz arkadaşlar. Ne demiş? otuzuncu soruyu tekrar çözer misiniz? Evet, hemen bakalım. Benim de çıkmam gerekiyor ama. Evet, hakiki nema ne diyor arkadaşlar? Bir malın gözle görülür artmasıdır. Hükmü takdiri nema. Yani takdiri nema nedir arkadaşlar? Mesela dolar, altın bunlar olduğu yerde kaldığı zaman ne yapar? Artar. Altın bugün mesela e, gramına kadar çok takip etmiyorum ama mesela üç bindir. Bir ay sonra üç bin iki yüz olur, üç bin üç yüz olur. Vesaire arttığı zaman ne diyeceğiz? Olduğu yerde artıyorsa buna hükmü nema diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız bu şekildeydi. Arkadaşlar saat ikide e, Onur Hocam inşallah sizlere kalan otuz soruyu anlatacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.